Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte oynatma listesi nasıl yapılır YouTube'da onu göstereceğim. YouTube'u açıyoruz arkadaşlar. YouTube'dan kanalınıza giriyorsunuz. Bir videoyu seçiyorsunuz. Bir videoyu seçtin diyelim. Bu videoyu oynatma listesine koyacağım. Şu köşede kaydede basılı tutuyorsunuz. Yeni oynatma listesi diyorsunuz. Başlığı gizli değil, herkese açık yapın. Başlık YouTube nasıl ben bunu yapacağım. Listeyi görüntüle. Arkadaşlar bakın oluştu. Yanına bir tane daha eklemek istiyorsanız onun için diğer videoyu, dur, hangisini eklemiştim? Bu videoyu da onun yanına eklemek istiyorum. YouTube nasıl yapılır? Bunu seçiyorum. Bitti diyorum. Oynatma listesi güncellendi. Bakın arkadaşlar. Bu tarz videoların devamı için kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın, bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.